Usta, Bulut'u çağırayım mı? Onun kafası bu işlere basar. Çok protokol görmüştür Davut'un yanında geze geze.
Memati, bu kadar içimize sokmaya gerek var mı?
Yok usta, ne zarar olacak?
Sen bilirsin Memati.
Ortak, az gelsene.
Bir dakika. Siz biraz daha bakın bu işe.
Otellerin en zayıf yeri asansörleridir.
Asansörde ne yapacağız?
Bir şey yapalım demiyorum. Korumaların en sıkıntı çektiği yer asansörlerdir. Binada kaç asansör var?
Dört. Salona yakın olanlar şu ikisi.
Güvenlik kameralarının kontrolleri nerede?
Efendim yenge. Polat abinin bir görüşmesi var yenge. Çıksın, kendisine ileteyim, öyle çıkayım ben de.
Giriş çıkışlarda kameralar var.
Hürmet ederim.
Asansörlerde kamera var mı?
Yok.
Ben çıkıyorum.
Nereye çıkıyorsun Abdülhey? Biz de çıkacağız şimdi. Gülendam'ın abisini defnetmeye.
Abi mecbur gideceğim. Ebru yengenin babasının verasetiyle ilgili bir şey varmış adliyede.
Hı. Vay be. Abdülhey'e bak. Helal olsun. Sen de öğrendin mafya raconunu. Öldür öldür, sonra da git öldü diye şahitlik et.
Asansör boşluğuna çatıdan girelim.
Asansör iyi fikir. Tabii Lawrence asansöre binerse.
Ee, Amerikalılar o otelde kalıyor dediniz.
Orada kalıyorlar.
Yüzde yüz özel görüşme için çıkacaktır.
Usta, o çıkmıyorsa biz zorla çıkaracağız.
O nasıl olacak Memati?
Kargaşa çıkaracağız. Güvenlik için yukarı götürecekler.
Asla yukarı götürmezler. Dışarı çıkarırlar.
Usta benim çıkmam lazım.
Biz Bulut'la çıkalım. Sen direkt otele gel Memati.
Tamam usta.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Bunun burada ne işi var?
Kardeş taziye vermeye geldik. Başın sağ olsun.
Sen de sağ ol Zaza da definden önce taziye mi verilir?
Kardeş bazen definden önce taziye vermek gerekir. Hatta bazılarının taziyesi evvel verilir.
Zaza, gel yolda kimin taziyesini vereceksen ver. Cenazeye yetişeceğim.
Memati sen beni sevmişsin. Bir çay bile söylemişsin. Hadi sen git git. Bakım hele Polat Alemdar beni sevmiyor, sevmiyor mi? Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Senin bu iki adamın beni sevmiyor.
Sevmeleri için bir sebep mi var?
Oğlum Cevher, bak ben sana dedim. Polat Alemdar İskender Bey'le hasım. Ona gitmeyek. Şimdi İskender'i İsrailler kaçırdı desek diyecek ki bana ne şerefsizden.
Ne İskender'i?
Ya bu İskender Bey var ya. Ha dedim gideyim kendisinden helallik alam. Meğer benden daha çok alacakları olanlar varmış. Herifi paketledikleri gibi götürdüler.
Nereye götürdüler?
Münker Nekir senin kadar soru sormuyor. Ben ne bileyim nereye götürdüler. Nereye götürdüklerini bilsem sana mı gelirim? Oraya giderim daha.
Az daha gelmeseydin uyuyacaktım ortak.
Çok açma kaloriferi. Kışın kazaların yüzde sekseni mayışmaktan oluyormuş.
Hı.
Ee ne yapıyoruz?
Ve arkaya geçiyoruz.
Birader bomba ihbarı aldık.
Who are you?
Ortak, senin yabancı dilin yoktur. Dur ben sana tercüman olayım. He is Mister President, ha? <laughs>
Polat Alemdar'ın burada ne işi var?
Davetli olarak girmeseydi zor kullanacaktı biliyorsunuz. O yüzden ben bizzat aldım içeri kendisini.
Adam her gün diplomatik kriz çıkartıyor. Burada da bir şey yapmaya kalkarsa çok büyük bedeller ödemek durumunda kalırız.
Sayın Başbakan Ünsal Bey doğrusunu yapmış. Bu kadar sıkı güvenlik tedbirleri altında tek başına bir şey yapmaya kalkması mümkün değil.
Konferans sona erip misafirlerimiz buradan ayrılana kadar ikinizin bir dakika bile yanından ayrılmamanızı istiyorum.
Sende de tam John tipi varmış be ortak. Yakıştı.
Biliyorsun ben daha çok soyadı kullanıyorum. Clark. mister Clark dersen sevinirim. Resmi olsun.
Hello.
We are F B I.
Bunlar nasıl Amerikalı lan? Tipe bak.
Bir tutturamadık be ortak. Bunlar da Türk çıktı.
Ortak, bunlar on ikinci katta görüşecekler. Son katta yoğun güvenlik var.
Ustaya haber verelim.
Sayın Başbakan, bakanlar, delegeler ve değerli konuklar. Şu ana kadarki konuşmalar, enerji arzındaki güvenlik ve bölge ülkelerinin işbirliğini kaçınılmaz kılıyor. Bu konuda her ülkenin kendi özeline bağlı değişik istekleri olduğu da aşikar. Ancak biz biliyoruz ki herkes kazanmadan Bu bölgede istikrar sağlanamaz ve ekonomik gelişme sürdürülemez.
on ikinci kat.
Hep birlikte kazanmanın temel felsefesi tam uyum ve herkesin elini taşın altına koymasındadır. Araplar, Kürtler ve Türkler hep birlikte kazanacak.
Müsaadenizle. Madem Arofelilerle tanışamayacağız, ben kalkayım.
Ve dünya kesintisiz, güvenli enerji ulaşımına sahip olacak.
Teşekkür ederim.
Aron salondan çıktı. Memati. Memati. Memati beni duyuyor musun? Memati.
Efendim usta.
Memati, Ferler nerede?
Asansöre doğru geliyorlar usta.
Tamam Memati.
Polat Alemdar nerede?
Yangın merdivenlerinden yukarı çıkıyor efendim.
Usta adam asansörde, ne yapıyoruz?
Konuştuğumuz gibi Memati.
Usta! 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 Usta!
Ne yapacağız ortak? Sıkacak mıyız?
Gelenin kim olduğuna bağlı ortak.
Heh, amcanın oğlu gelecek değil ya.
O zaman sık. Ne diyeyim ortak?
Bırakın silahları.
Dayı oğlu gelmiş. Mecbur bırakacağız ortak.
Çıkın dışarı. Arayın şunları.